Eylül 1993'te İstanbul Tıp Fakültesinden diplomamı aldıktan sonra Aksaray ili Güzelyurt ilçesi Ihlara Sağlık Ocağı'na atandım. Orada bir yıl mecburi hizmetimi tamamladım. Arkasından 1994 Eylül Tıpta uzmanlık sınavıyla Erciyes Tıp Fakültesine araştırma görevlisi olarak atandım. İlk bilimsel çalışmamı yazdığım makale ile valproik asitin karaciğer üzerine etkileri ve bu karaciğer üzerine olan etkilerin L-karnitinle giderilmesi şeklinde Erciyes Tıp Fakültesi dergisinde yayınlandı. Dolayısıyla bilim dünyasına adım atmam ilk bilimsel çalışmamla oldu. Yıl 1995. 2015 yılına geldiğimizde 47'si uluslararası yüzlerce bilimsel çalışma yapmıştım ve bunlar dünyanın en saygın dergilerinde kabul edildi. Ülkemizin bayrağını Avrupa'da, Amerika'da, Uzak Doğu'da defalarca dalgalandırma onuru elde ettim. Birçok katıldığım bilimsel kongrelerde ödüller aldım. Genç araştırmacı ödülü, en genç bilim adamı ödülü, en iyi poster ödülü, en iyi üçüncü poster ödülü. Özellikle benim için çok anlamlı olan bir ödül, Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde 16 ay askerlik vazifemi yaparken yedek subay olarak aynı zamanda orada laboratuvarlarda araştırmalar yapıyorduk. Askeri tıp öğrencilerine tıbbi histoloji, embriyoloji anlatıyordum. Oradaki ödül benim için çok anlamlıdır. Türk Fizyolojik Bilimler Derneği beni yaptığım çalışmayla ödüle layık gördü. Birçok alanda araştırma yaptım. Karaciğer sirozundan kansere kadar, akciğer fibrozisinden mide ülserine kadar, şeker hastalığından sinirlerdeki dejenerasyona kadar bütün bu çalışmalar sonuçta bitkilerle oldu. Isırgan tohumundan çörek otuna kadar birçok bitkiyi bu çalışmalarda kullanma fırsatı buldum.